Arkadaşlar merhabalar. Engelli kamu personeli seçme sınavı başvurularını ve sınavı atlattık. EKPSS kuraya başvuracak olanlar, yani engelli olup %40 ve üzeri engeli olup ilkokul, ortaokul, ilköğretim mezunu olanlar ya da özel eğitim iş uygulama okullarından mezun olan arkadaşlarımız başvuruyor. Bu hususa özellikle dikkat ediyoruz. İlkokul, ortaokul, ilköğretim dediğimiz husus 1. sınıftan 8. sınıfa kadar olan kısım ortaokul mezunu, ilkokul mezunu 1. sınıftan 5. sınıfa kadar mezun olanlar, ilköğretim ise günümüzde yine 1. sınıftan 8. sınıfa kadar mezun olmuş kişilerdir. Bakınız, lise mezunu, ön lisans mezunu ya da lisans mezunu arkadaşlarımız. Bu başvuruyu kesinlikle yapamıyorsunuz. Mümkün değil. Liseyi bitirmiş olan arkadaşlarımız zaten engelli kamu personeli seçme sınavına girmek zorunda. Dolayısıyla eğer siz ilkokul mezunu, ortaokul mezunu, bakınız orta öğretim demiyorum, bunu çok karıştırıyorsunuz. Orta öğretim lise demek. İlkokul, ortaokul ve ilköğretim mezunu olan arkadaşlarımız EKPSS kuraya başvurabiliyorlar. Kura ne demek? Sizler başvuru yapıyorsunuz. Başvuru usulünden birazdan bahsedeceğim. Başvuru yaptıktan sonra sizlere bir tercih ekranı açılacak. ÖSYM'den bu tercih ekranını dolduracağız. Daha sonra noter huzurunda bilgisayar aracılığıyla bir kura çekiliş yapılacak. Bu çekilişte ismi çıkanlar göreve başlayacak. Yine tüm engelli haklarından faydalanacaklar. Tayin hakkından faydalanacaklar. Maaşları eksik olmayacak. Bunun gibi birçok soru aklınıza geliyor olabilir. Fakat kuraya atılan engelli memur ile KPSS ile giren engelli memur arasında hak konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Lakin siz de takdir edersiniz ki ilkokul, ortaokul mezunu olan kişiler ve engeli olan %40 ve üzeri olan kişiler sınava giremediği için onları da devlet istihdam etmek istediği ve pozitif ayrımcılık sunmak istediği için böyle bir imkan tanımakta. Sizler eğer bu kurumlardan mezunsanız ve %40 üzeri engel raporunuz var ise Memur olabilmek için belli başlı aşamalardan geçip başvurumuzu yapacağız. Ve arkadaşlar bu kuraya başvuru için yılda bir kere hakkımız var. Bu kuraya başvurduk. Yılda bir kere 4 sene geçerli. Her sene istersek başvurumuzu yenileyebiliyoruz. Arkadaşlar siz bu sene başvurdunuz 2024 kuraya. Hocam ne zamana kadar geçerli? 4 sene boyunca geçerli. Siz her yıl kuralara tekrar başvuru yapıyorsunuz. Peki hocam biz her yıl başvuru yaparken aynı işlemleri tekrar mı edeceğiz? Hayır. İlk defa ÖSYM şifresi alacak, ilk defa ÖSYM üzerinden başvuru yapacak arkadaşlar bu işlemleri bir kere yapıyor. Daha sonra tercih dönemlerinde sadece ÖSYM şifresiyle ÖSYM'ye girip başvurularını yapabiliyor. Biz ilk aşamada neler yapacağız? İlk kez kuraya başvuranlar neler yapacak? Bu bizim için önemli. Öncelikle sizlerin elinizde ilkokul, ortaokul, ilköğretim ya da özel iş uygulama okulları diplomanızın olması gerekiyor. Şimdi hocam bu diplomam elimde yok. Ben çok eskiden mezun oldum, ne yapacağım? E-Devlet'inde kayıtlı ya da elinde çok geçmişe de ait olsa bir diploman yok ise hemen bulunduğun yerdeki ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidiyorsun, bir dilekçe veriyorsun. Diyorsun ki ben eğer karnen varsa, hatırladığın tarihler varsa ben şu okuldan şu tarihlerde mezun oldum ama diplomamı bulamıyorum. Bana bunu kanıtlayıcı belgenizi vermenizi talep ediyorum diye bir dilekçe yazacaksınız. Onlar da bu dilekçeye göre işlem yapacaklar. Umarım arşiv kayıtlarından sizlerin diplomalarını bulurlar. Bu bir ihtimal. Onun haricinde zaten açık öğretimden ilk öğretim okuduktan sonra ortaokulu açık öğretimden başlayanlar ya da ilkokulu ortaokulu açık öğretimden tamamlayanların E-Devlet'te bu belgeleri görünüyor. Nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar? Diploma yazabilirsiniz E-Devlet arama yerine ya da mezuniyet belgesi yazabilirsiniz E-Devlet ekranınıza girdikten sonra arama yerine Milli Eğitim Bakanlığı mezuniyet belgesi sorgulama yazacak. Milli Eğitim Bakanlığı diploma belgesi sorgulama yazacak. Buradan çıkabiliyor. Engelli belgelerimiz 2018 ve sonrasında engelli belgesi alan arkadaşlarımızın e-nabızında ve E-Devlet'inde erişkin sağlık kurulu raporu sorgulama yazdığınız zaman raporu çıkabiliyor. Ondan öncekiler yani 2018 ve öncesi tarihli engelli raporu olmuş olanların ise elinde bulunması gerekiyor bunun. Çünkü E-Devlet'te bunların girişi yok. Hocam engelli belgemi bulamıyorum. Almış olduğun hastaneye yine dilekçe yazacaksın bizzat kendin. Almış olduğun hastanenin arşivinden sana bu belgeyi temin edecekler. Sürekli süreksiz engel durumu raporlarında ise arkadaşlar başvurduğunuz tarihte geçerliliği olsun yeter. Bir de göreve başladığınız zaman, atandığınız zaman göreve başladığınız anda geçerliliği olsun yeter belgenizin. Zaten süreli raporları ilgili tarihlerde yenilemeniz gerekmektedir. Hocam ben atandım, süresi bitti, daha sonra Göreve de başlamıştım. Ne olacak? Hakkım elimden geri mi girecek? Hayır arkadaşlar. Devlet kurumlarında, devlet memurluğunda ya da hiçbir kurumda verilen hak, o an kazanmış olduğunuz hak sizden daha sonra geri alınmaz. Lakin ne olur? Engelli tayin haklarından yararlanamazsınız. Bu gibi basit olaylar. Bunları zaten tercih dönemlerinde veya engelli memur işlemlerinde anlatacağım. Bunlarla ilgili ekstra soru sormanıza gerek yok. Hocam kaç kadro açılır derseniz eğer onu da söyleyeyim, bilmiyoruz. Şu anda Cumhurbaşkanı, Hazine ve Maliye Bakanı, daha sonra Aile ve Sosyal Politikalar, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı neleri belirleyecek, kaç kontenjan var, bütçe kanunu ne isteyecek bilmediğimiz için atamalarda ne kadar olacak bilmiyoruz. Atama gününe dair bir bilgimiz yok. Bununla ilgili müjdeler beklemekten başka çaremiz de yok. Şimdi arkadaşlar sizlere başvuru aşamalarını tek tek anlatacağım. Hatta ben burada konuşurken belgelerin birer nüshalarını da sizlere ekranda şu kısımlarda yansıtacağım.
Haydi şimdi aşama aşama kuraya neler lazım, neler yapacağız en doğru, en güncel bir şekilde inceleyelim. 2024 yılında da, 2025'te de, 2026'da da bu bilgiler güncelliğini koruyacaktır. Eğer aksi bir durum söz konusu olursa bu videolarda ilgili yönetmelik ve kılavuza göre güncelleme yapacağımı şimdiden söylemek istiyorum. Şimdi öncelikle şunu bir anlayalım, çözelim. Bakınız, bu sınava arkadaşlar sadece ilkokul, ortaokul, ilköğretim, özel eğitim iş uygulama merkezi veya ortaokulu mezunları katılabiliyor. Bunu tekrar tekrar hatırlatmayı kendime görev edindim. Çünkü çok fazla soru olarak soruyorsunuz. Eğer bir lise mezunu iseniz, eğer 2 yıllık bir üniversite mezunu iseniz, eğer 4 yıllık bir üniversite mezunu iseniz, lise, ön lisans, lisans. Kesinlikle başvuru yapamıyorsunuz. O kategorideki arkadaşlarımız sınava tabiler. Sınava girecekler. Ama ilkokul, ortaokul, ilköğretim, özel eğitim iş uygulama merkezi veya okulu mezunu olanlar %40 ve üzeri engel raporu bulunduğu takdirde sınava girmeyip kuraya tabi. Ama buradaki arkadaşlarımız sınava başvurmak zorundalar. Sınavımız 2024 yılında 28 Nisan'da yapıldı. Bir sonraki sınav 2026 yılında yapılacak. Peki öğretmenim, Bizler herhangi bir sınava girecek miyiz? İlkokul, ortaokul, ilköğretim mezunu olarak kuraya başvuranlar olarak. Hayır, sizler herhangi bir sınava girmeyeceksiniz. Bakınız, sınav yok. Bunu unutmuyorsunuz. Sınav yok. Sadece kuraya başvuru yapıyorsunuz. Devam ediyorum. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın görüşleri doğrultusunda Özel Eğitim Uygulama Okulu 3. kademe, Özel Eğitim Uygulama Okulu, Özel Eğitim İş Uygulama Merkezleri okullarından mezun olanlar, bu programların uygulandığı özel eğitim sınıflarında öğrenim görenler, alan bilgisi, ağır, orta otistik engelliler olanlar, birden fazla bu şekilde engeli olanlar kuraya başvurabiliyorlar arkadaşlar. Bunu özellikle soruyorsanız ya da yakınlarınız için talep ediyorsanız onun bilgisini de vermiş olalım. Ama lise mezunu, ön lisans mezunu ve kesinlikle lisans mezunları buraya katılamayacaklar. Kuraya başvuran adaylar sınava giremeyecekler. Zaten bu çok normal. Bakınız, kuraya başvuran adaylar sınava zaten giremez. Çünkü okul düzeyi zaten tutmuyor arkadaşlar. EKPSS sonuçları açıklandıktan sonra bakınız sınava girenlerin sonuçları açıklanacak. Ne zaman açıklanıyor? 23 Mayıs. 23 Mayıs'tan sonra tercihler açılacak. Tercihler ne zaman? Bilmiyoruz. Devletten haber bekleyeceğiz. Devlet sana diyor ki EKPSS'ye girenler, sınava girenler diyor bir sonuçları açıklansın. Ondan sonra sen de diyor bir başvur. Ondan sonra sen de bir süreci boş ver. Bekle diyor, ben açıklayacağım. Sabret. Daha sonra hem sınava girenler için hem de kuraya başvuracaklar için diyor ben bir tercih ekranı açacağım. Tercih kılavuzunda tercihler nasıl yapılıyor bunları sana anlatacağım. Sen burada açtığım kadroları hangi ile ilçeye hangi kadroyu açıyorsam buna göre diyor başvuru yapacaksın. Tamam mı? Başvuru yaptıktan sonra ben diyor sınava girenleri puanına göre kuraya başvurmak zorunda olup da kurayla atanacak olanları da bilgisayar ortamında kura çekerek, bilgisayar ve noter huzurunda kura çekerek seçeceğim diyor. Bilgisayara program var arkadaşlar. Başvuru yapanların isimleri orada yazılı. Kadro sayısı da belli. Noter huzurunda basacaklar düğmeye, kimin adı çıkarsa. Kura tamamen şans işiyken sınavda puanla yapılıyor. Puanla kurayı birbirine karıştırmayın. Devam ediyorum. Kura başvurularının başladığı ilk gün itibariyle bakınız. Kura diyelim, kura başvuruları başladı. Bize dedi ki ÖSYM kuralar dedi, işte atıyorum, tamamen sallıyorum şu anda. 25 Eylül 2024'te başlayacak dedi, tamam mı?
Sen bu başladığın tarihte 65 yaşını doldurduysan başvuru sistem tarafından otomatik reddedilecek. Bak, 65 yaşını doldurduysan. Çünkü memuriyet yaşı 65'tir. 65 yaşına kadar memur olursan 65 yaşını doldurduktan sonra memur olamazsın. Zaten şu anda hali hazırda 40 yaşındasın farz et. En fazla ne zamana kadar çalışabilirsin zaten? 65 yaşına kadar çalışabilirsin. 65 yaşında otomatik emekliye ayırıyor devlet seni. Devam edelim. Tercih kılavuzunda ilan edilen kadrolara atanmak için başvuracak adayların 18 yaşını tamamlamış olmaları gerekiyor. Şu anda ilkokulu bitirmiş engelli bir öğrenci, ilköğretimi bitirmiş engelli bir öğrenci. Totalde kaç yaşında? 14 yaşında değil mi? 14 ya da 15 yaşında. İlkokulu bitirdi, liseye başlamadı diye, başlayamadı diye bu başvuruya sahip olup memur olarak atanır mı? Hayır. Zaten lise zorunlu, mecbur liseyi okuyacak. Ama önceki yıllardan bahsediyorum. Lise zorunlu olmadan önce mezun olmuş olan kişiler zaten şu an yaş itibariyle muhtemelen 18 yaşından da büyüktür. Ama diyor ki 18 yaşını tamamlamış olması gerekiyor. Bir meslek veya sanat okulunu bitiren en az 15 yaşını doldurmuş olan kişiler ise, bakınız, bir meslek veya sanat okulunu bitirmiş en az 15 yaşını doldurmuş olan kişiler ise Medeni Kanun'un 12. maddesine göre kazayı rüşt kararı alıyor. Kazayı rüşt kararı almak için 15 yaşını doldurmuş, meslek okulunu bitirmiş bir kişi 18 yaşında gibi görünmek için kazayı rüşt kararı aldırıyor. Bunun için ne yapıyorsunuz? Size en yakın adliyeye gidin. Deyin ki ben kazayı rüşt kararı aldırmak istiyorum. 15 yaşını doldurdum. Meslek ve sanat okulunu bitirdim. Bundan sonra okuyacağım bir şey yok. Elimde mesleğim de var. Ve EKPSS kuraya başvurdum. Aynı zamanda %40 üzeri engelim var. Ben atanma ihtimalim var. O yüzden ben 18 yaşını doldurulmuş gibi hareket edilmesini bu konuda istiyorum. Bana bu kararı çıkarın diyorsunuz. Mahkemede bu kararı sizin faydanıza olduğu için sadece sınav ve memurluk için çıkarabiliyor. Şimdi biz gelelim bize hangi belgeler lazım, nasıl bir yol izleyeceğiz bunu anlatmaya. Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartınız lazım. Kimlik. Türkiye Cumhuriyeti kimlik. Ne olacak? Fotoğraflı olacak, tamam mı? Mutlaka fotoğrafınız bulunacak. Yanında arkadaşlar bunun fotokopisini de bulundurun, tamam mı? Fotokopisini de mutlaka alın. Fotokopi her zaman lazım.
Devam ediyorum. Engelli belgen lazım, tamam mı? Engelli raporun lazım. Raporu artı fotokopisi yanında her zaman bulunsun. Bazen memurlar oralarda fotokopi çekmek istemiyorlar. Sen elinde tam tekmir git. Ne olur ne olmaz. Engelli belgeni ve engelli fotokopini de aldın. Şimdi aday başvuru formu diye bir şey var. Videoyu sonuna kadar izlersen bu aday başvuru formunu nereden alacaksın? Hangi siteden indireceksin? Nasıl dolduracaksın? Bunları da sana anlattım. Aday başvuru formu doldurulmuş bir şekilde bunu da hallettin mi? Çıktısını aldın, gittin kırtasiyeye bir yere. Aday başvuru formunun da çıktısını aldın. Şimdi bunlarla beraber bir de sana ne lazım? Diploma lazım. En önemlisi, nereden mezun olursan ol, diploman artı bunun fotokopisi lazım, tamam mı? Fotokopisi mutlaka lazım. Diplomanı ve fotokopisini de alıyorsun. Buraya kadar anladık mı? Kimlik kartın fotoğraflı, engelli raporun ve fotokopisi, aday başvuru formu, videonun sonuna kadar izle, anlatacağım nereden nasıl bulacağını. Diplomanı da aldın eline fotokopisiyle beraber. Şimdi hocam ben nereye gideceğim? Ben Aile ve Sosyal Hizmetler İlçe Müdürlüğü'ne ya da Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne gideceğim. Bak buradaki belgelerin hepsini aldım, hazırladım. İlk olarak, birinci yol olarak nereye gidiyorum? Aile ve Sosyal Hizmetler İlçe Müdürlüğü ya da İl Müdürlüğü'ne gidiyorum. Her ilçede Aile ve Sosyal Hizmetler İlçe Müdürlüğü bulunmuyor. Eğer bulunmuyor ise gidin kaymakamlığa vesaire sorun. En yakın neresi orayı öğrenin. Oraya gitmeniz lazım. Şimdi Aile ve Sosyal Hizmetler İl ya da ilçe müdürlüklerine gittiniz. Oradan size ne verecekler? Ön kabul ve taahhüt beyanı verecekler. Sana kaç tane imzalatacak? 3 tane imzalatacak, tamam mı? Bu 3 tane imzalattıklarından bir tanesi onlarda kalacak. Bak onlarda kalacak. Burayı unutma. 2 taneden bir tanesi sende kalacak. Bir tane sende. Bir taneyi de alacaksın eline. Nereye gideceğiz şimdi bu ön kabul ve taahhüt beyanından sonra? ÖSYM'ye gideceğiz. ÖSYM bürosuna gideceğiz. Ön kabul ve taahhüt beyanını aldın mı eline? Engelli raporun elinde mi? Elinde. Kimliğin yanında mı? Yanında. Diploman yanında mı? Yanında. Tüm belgelerini de aldın. Şimdi ÖSYM bürosuna gideceksin.
İkinci aşama ÖSYM bürosu bak. ÖSYM bürosu nerede diyorsan eğer, ben ÖSYM bürosu nerede bilmiyorum, ilimde, ilçemde ilk defa gideceğim, daha önce hiç işim olmadı, nerede diye soruyorsan videoyu sonuna kadar izle. Videoyu sonuna kadar izle, göstereceğim. Şimdi ben sana neyi anlatacağım? ÖSYM sayfasından neler yapacağız? ÖSYM bürosuna gittikten sonra hangi işlemleri yapacağız? ÖSYM şifremizden sonra para ödemeyi nasıl yapacağız? Başvuruyu nasıl yapacağız? Bunları anlatacağım. Sana tane tane net net hepsini anlatmaya çalışıyorum. Mutlaka videoyu sonuna kadar dinleyeceksin. Dinlemen gerekiyor. Eğer bir şeyleri atlarsan hata yaparsın ve bu kadar ayrıntılı göstere göstere birebir bizzat başvuruyu da yaptığım ekranı YouTube'da herhangi bir kanalda bulamazsın. Hadi şimdi devam ediyoruz.